Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz teknik analizin olmazsa olmazlarından bir içerik olacak. Gerçekten çok önemli bir video olacak. Ve bunu öğrenmeniz, bunları bilmeniz sizin emin olun para kaybetmenizi engelleyecek ve çok büyük karlarda oturabilmenizi sağlayacak. Onun dışında videonun içinde videoyu dikkatle izlerseniz eğer küçük bir sürpriz var, küçük bir sır var diyeyim. Bunu da gören arkadaşlar, anlayabilen arkadaşlar lütfen yorumlarını eksik etmesinler. Yorumlarda bunu paylaşsınlar. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz beni ekstra memnun edersiniz. İyi seyirler diliyorum hepinize. Görüşmek üzere.